Hiçbirimiz sihirbaz değiliz. Hiçbirimiz kutuların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu görmüyoruz. Ama elimizde halihazırda bir mentalist var. Enis Talas. Alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum onu. Düşünce gücüyle neler neler yapabiliyor. Göreceğiz şimdi. Evet. Ne yapacaksın? İlk gösteri ne olacak?
Şimdi e, mentalizm paranormal ve psikik konularla ilgili yapılan gösterilerdir. Altıncı his, akıl okuma, düşünce gücü, telekinezi, telepati gibi konularla ilgili. Aslında sizin yarışmanın formatına çok e, ters olmayan bir şey yapacağım. Ama tehlikeli bir gösteri. E, heyecanlı olacağını düşünüyorum. Bir tane yarışmacı yanıma gelebilirse belki.
Yücel abi olur mu?
E, bir bayan olsa sanki. Seçeyim mi ben?
Bayan mı lazım?
Evet.
Zeynep gelsin.
Tamam. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba. Ee, tehlikeyi sever misin?
Korkuttunuz, sağ olun.
Yok, yok.
<laughs> Geldim hemen.
Yok, sadece soruyorum.
Severim, severim.
Peki hislerin kuvvetli midir?
Evet.
Burada mesela e, kutuda ne olduğunu tahmin edebiliyor musun?
Sarı.
Sarı. Hı. Peki. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, burada bardaklar var. Bunları kontrol etmeni istiyorum. Herhangi bir hilesi yok.
Yok, çizik bile yok.
Peki. Bir de elimde bir şey var. Bunu da kontrol etmeni istiyorum. Bu e, özel olarak yapılmış yeterince sivri bir şey olmalı, değil mi?
Sivri. Evet.
Dikkat et eline, batabilir.
Çok geçerli.
Peki önce şöyle bir şey yapacağız. Senin hislerinin ne kadar güçlü olduğunu kontrol etmek istiyorum.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Fox izliyoruz.
Yeni yıl geliyor, sevinç Türk Telekom'la büyüyor, özlem bitiyor. Mutlu yıllar Türkiye. Bu yıl başında da özlem içinizi yemesin, yeni yılın ilk günü muhteşem geçsin. Siz de bu sevinci sevdiklerinizle paylaşın. Yılbaşı gecesi özlediğiniz herkesi bedava arayın. Yurt dışındaki amcanızı, şehir dışındaki ablanızı, dilediğiniz herkesin cebini. Yılbaşı gecesi akşam yediden sabah yediye her yere bedava. Üstelik koşul yok, başvuru yok. Türk Telekom'dan herkese.
Fox izliyoruz.
Peki iki tane bardak alacağım.
Tamam.
Ve o çiviyi bu bardaklardan birinin içine koyacağım.
Tamam.
Ama sen görmeyeceksin.
Tamam.
Ve daha sonra bunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Tamam.
Ve boş olan bardağa vuracaksın.
Böyle vuracağım.
Hayır, üstten hızlıca.
Aa, tamam.
Yapabilir misin?
Vur, vururum.
Tamam. Peki o zaman şöyle yapıyoruz. Lütfen şurada arkanı döner misin?
Tamam.
Ve hatta tüm yarışmacılar arkasını dönebilir mi? Hangi bardağa koyduğumu görmenizi istemiyorum.
Dön dön.
Teşekkür ediyorum.
Peki dönün arkadaşlar.
Peki. Lütfen yapacağım şeyi dikkatle izleyin ve sesinizi asla çıkarmayın, olur mu? Ee, ben bittiği zaman tamam diyeceğim. Evet, tamam. Herkes dönebilir. Peki istediğin yerinden bakabilirsin. Herhangi bir şekilde elinle üstten hissetmeye çalışabilirsin.
Tamam.
Aynı kutularda ne olduğunu hissetmeye çalıştığın gibi ama dokunmadan.
Yok, dokunmuyorum.
Sana göre hangisinde değil?
Bunda.
Onda.
Evet.
Emin misin? Yani o boş mu diyorsun?
Ee,
Arkadaşlara da sorabilirsin.
herkes arkasını döndü ama. <laughs>
Evet. Evet.
Ee, onda kalbim de solda burada.
Hisleriniz önemli. Hmm. Çivi onda ve o boş diyorsun.
Ha evet.
Vur o zaman. Yani istiyor musun vurmayı?
Vururum.
Cesaretin var mı?
Evet vururum.
Gerçekten mi?
Evet vururum.
Peki bir dakika. Sen vurmadan önce çivinin bunda olduğunu söyledin.
Evet.
Açar mısın lütfen onu? Evet. O zaman.
Bunda mı?
Hayır. Onda da değil.
Hmm.
Çünkü neden? Gerçekten vurabilirdin ve bunu bilebilmek için çok uzun zaman bunun üstünde çalışmak lazım.
He.
Seni de tehlikeye atamazdım ve böyle bir şey yaptım. Ama sen böyle yapmayacaksın.
Tamam.
Ben arkamı döneceğim.
Ha, ben koyuyorum bu sefer.
Evet.
Tamam, dönün. Herkes dönsün.
Onların dönmesi gerekmez. Peki beş bardak, beş bardak.
<laughs> Beş.
Evet. Birbirlerinden mümkün olduğunca uzak koyabilirsin.
E, aynı hizada değil.
Yok, aynı hizada olması gerekmiyor ama yani birbirinden uzak olsun.
Tamam. Tamam.
Ve ben arkamı dön döneceğim.
Hı hı.
Ve daha sonra senin yaptığın şeyi ben yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Peki. Evet, şimdi lütfen istediğin bardağın altına o çiviyi koy. Ee, şöyle dikkat et, bardakların bardağın kenarından çivi asla belli olmasın. Lütfen özellikle son anda bunu kontrol et. Her tarafından bak. Kötü bir şey olacak gibi hissettim ama.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Kesinlikle görünmediğine emin misin herhangi bir tarafından? Ben bakmıyorum.
Evet, eminim.
Tamam. Evet. Gerçekten tehlikeli bir gösteri. Çünkü herhangi bir hilesi yok.
Ay ay.
Yanımda dur lütfen. Mümkün olduğunca eğer bir aksilik olursa tek başıma en azından kirlenmeyeyim.
Tamam.
Peki. Bunda değilmiş. Teşekkür ediyorum.
Çivi elime girerse alkışlayacak mısın? <laughs> Çok iyi. Peki.
Bir şey diyeceğim, bir kontrol edebilir miyim size?
Tabii.
Ellerinizi kaldırır mısınız? Tamam, buyurun devam edebilirsiniz.
Tamam, kollarımı da Peki. Şansım azaldı mı, çoğaldı mı sence?
<laughs> Çoğaldı.
Öyle mi? Şanssızlığım da çoğaldı. Ne dersin?
Bilmiyorum.
Bu tarafıma geçer misin? Sol tarafıma. Peki. Mümkün olduğunca yakın. Ben kararımı verdim. Asla değiştirmeyeceğim. Vuracağım bardağı biliyorum. Biraz daha yakın.
Beraber vuralım o zaman. Hangi?
Emin misin?
Vuralım.
Hangisine dersen vuracak mısın?
Hayır. <laughs>
Peki, beraber vurmayalım. İyi bak.
Tebrik ederim. <laughs> Korktum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hayır.
Teşekkür ederiz Zeynep.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.